Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Evet arkadaşlar. Balkonda başladım. Ee, gördüğünüz gibi e, bunu şey yaptık. Bunu yapmıştım ben. Arkadaşlar bunun özelliğini bilmeyenlere arkadaşlar e, bu arada arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Ve arkadaşlar ben e, yani bakın şurada gördüğünüz gibi bunlar var. Arkadaşlar elmas falan buldum. Çok iyiydi. Madenler yaptım. Arkadaşlar çok maden yaptım bunda. Ay açtım. Şimdi arkadaşlar onun e, onun şeyi, o nasıl çalıştığı yani özelliği çok güzel. Diyeceğim. E, heh, tamam, şunu öldürebiliriz. Oraya. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bu kaçıncı bölüm? Hmm, kaçıncıydı? O bir, o iki. Ha, dördüncü bölüm arkadaşlar. Ay. Bunun özelliği arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yani fırına bile gerek yok. Direkt bunu yapın yeter. Birazdan pişecek bu. Arkadaşlar dediğim gibi kanalıma abone olun, like atın ve bildirimleri açın. Bu birazdan olacak. Ve oluyor, evet. Oluyor hadi. Aa, çırıldı. Aa, oldu. Bir yere kayıp. Ha. Evet. Oldu. Ha. Evet. Arkadaşlar ben bunu başka yere taşıyacağım. Böyle olmuyor. Bu burada olmuyor. Bunu alalım. Arkadaşlar hemen biz bir yenisini yapalım. Şuradan da inebilirsek. Hay Allah. Ha, tamam. Tamam, bu nasıl yapılıyordu? Çubuk gerekiyordu. Çubuğu alalım. Barutu bırak. Barut bırakıldı. Tamam, barutu koyduk. Bir de şunu koyalım. Bir de Heh, tamam, bu kadar. <clears throat> Şunları da koyalım. Yok, yanımda bulunsun ya da. E, neden yapılıyormuş? Neden yapılıyormuş? Hemen bakalım. Ha, bir de şunları çevirelim. Pastadan da yapsak mı diyorum. Ama pasta da yani çok şey. Hayır, yapılamayacak gibi. Al işte. Al işte. Meşe odunu. Bizde meşe odunu yok. Hemen uyuyalım. <clears throat> Orada bir tane şey vardı. Üç tane gerek. Dur. Şu yağmur kapatayım. Olur mu? Böyle açık yaptı. Bir de saat gün doğumu. Ne oluyor ya? Ana uyudum ben. Yani gün doğumu ya. Uyuyor biliyorsun. Tamam, böyle olsun. Güzel. Tamam. Dur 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 kafamı. Dur. Bir şey ayarlayacağım arkadaşlar. Durun. Evet, geldim arkadaşlar. Ee, şeye bakmıştım derken. Yine oklayacağız. Hep şuraya geçiyorlar. Şöyle şuradan bam. Geçirdik. Yine bam. Ona geçirdik. Hayır, gelme. Gelme Creeper. Ve bam. İşte böyle olur. Biraz yaklaşalım, bam. Şöyle bam. Şunu da bir tane yine vurursam bam. Headshot. Evet. Şunları, barutları da alalım şunları. Aa, bakın neler neler çıkmış. Durun, hemen lazımsız olanları atarız buraya. Verim, verimlilik. Bir kıralım. Bir, iki. Şöyle kırdım. Aa, bak bunlar dökülmeye başladı. Evet, aldık. Ve bunun canı azalıyor. Kırılacak. Sana dokunmuyorum. <clears throat> Durun. Bu kaç vuruyor? üç, dört, dört.
Bu kaç vurduğunu göster. beş, tamam. Şimdi arkadaşlar e, hemen bir şu X P e, şey yerine gidelim. Şurada bir şey bak bakacaktım da. Şuna basmayı da keskinliği kırmızı çarp. Şunu şuna basarsak verimlilik verimlilik kırılmazlık. Ee, şimdi tamam. Ee, o zaman hemen bir dur. Hemen bir biz bu nereye gitti? Tamam, hemen bir biz şuradan e, çöplerimizi atalım. Yine kimse girmedi. Oo. Al şunu. Öl. Şunu vermeden ne? Şöyle yine kıralım. Yine kıralım. Tamam. Oh be, çıkabildik. Sonunda. Şunu al. Evet. Arkadaşlar diyorsunuz neden e, şey yapmıyorsun deseniz, yani neden sen altından <clears throat> altından kask falan zırh yapmıyorsun diyenler olur belki de. İşte arkadaşlar yani e, nasıl desem arkadaşlar ben yani yapmıyorum. Yani pek fazla gerekmiyor. Yani şuradan şunu öldür. Gel buraya. <clears throat> Evet, şimdi gidelim. Balkonda güzel oldu mu? O üstü kapattım. Çünkü arkadaşlar çok şey duruyordu.
Ondan arkadaşlar. Yani bunlar yani ben, bunlar da beni çok korumuyor ama yani yine de yani ben kimseye sataşmıyorum. Yani şunların canına bakarsanız yani arkadaşlar hemen şuradan bir biz derilerimizi koyalım. Deriler şu barutu koy. Sonra deri nerede? Deri. Deri çıkma. Tamam. Hemen bir e, şöyle iki tanesini çevirebiliriz. Ben neden çevirdim? Ben hiç çevirmeden de koy koyacağım. Şimdi bunları değil. Şunları koyalım şuraya. Hemen de şuradan bir tane yapalım. Evet, kamp ateşi. Evet, tamam, bunu hemen bir arkadaşlar biz şuraya koyarsak sıkıntı yok. Şunları koyalım. Böyle. Başka bir koyulacak bu var. Şunu koyalım. Ve şunları koyalım. <clears throat> Tamam. İlk şunlar pişeceği için şöyle durayım. Şöyle. Evet. Ver bana hadi. Şöyle yemeğimizi yiyelim. Aha. Şunları hop. Şöyle koyalım şunu. Da. <clears throat> Şöyle ama bak. Niye yağıyorsun? Yağıyorsun şimdi sen? E şimdi sen ben seni kapatacağım. Al. Kapandı. Oh be, şöyle bir aydınlık olsun. Hadi ver bana. Oh. Ha. Arkadaşlar zıpladım ya, ondan düştüm. Zıpladım direkt. Onu arkadaşlar burada şey Tamam. Şimdi bunlar durun arkadaşlar. Bir biz şunu atalım. Şunu şuraya. Şöyle şunu şuraya koyalım. Şurayı da şuraya. Ana. Biz nereye attık bunu? Biz nereye attık bunu? Yo, burada bu. İkisi. Allah'ım ya. Biri orada ölmüş. Bir de burada yanlış yaptım. Hemen gidelim. Akşam oluyor. Tamam. Dur. Şöyle şuradan şunu bir koyalım. Şunu koyalım. Başka şunu koyalım. Başka şunu koyalım. Tamam. <clears throat> Bir de arkadaşlar şunları bir dönüştürelim. Tamamdır. Bayağı bir var. Bunlardan. Bayağı bir kemik tozumuz var. Tamam, bir de şunu koyacağım. Of of. Ne kadar ekmeğimiz var. A açlık kıtlığımız. Tamam. Bir de şey yapacağım. Şuradan bir gel şuraya. Şuradan bir tane bir yap. Tamam. Şimdi şuraya gel. Şunu şuraya koy. Şunu da şuraya getir. Şunu çıkarsana. Alın işte. Çıkaralım. Hemen bir uyuyalım. Tamam. Şimdi düzelir. Tamam. Şunu şuraya. Şuradan çıkar. Arkadaşlar çıkmıyor bunlar ya. Durun. Bir şey oldu bana. Yok tamam. Tamam. Çıkmıyor. Şunu at. Olmuyor. Olmuyor arkadaşlar. Çıkmıyor bunlar. Üzerime yapıştı kaldı bunlar ya. Tamam, birazdan yaparız. Şimdi şunu da koyalım. Şunu da.
Tamam, bir de buna. Ama biz sonsuzluk basamalıyız. Ben sonsuzluk istiyorum arkadaşlar yani. Şöyle, aa dur ben lapis, lapis almadım. Hı. Lapiscik gel buraya lapiscik. on dokuz tane lapis. Hemen. Aha, buradan oraya açtım. Tamamdır. Şöyle şunu şuraya. Şu ikisine basacağım. Buna ne var? Güç. Kırmızı güç. Şunu bir basalım. Bakalım. Güç bir oldu. Bir de şey basalım. Bir basmamız var. Ekran. Dur. Şu ne? Oo. Seviye gerek. Ekranları kıyametleri etkin. Hangisine bassam? İkisi de bir. Değil mi? Evet, bu bir. Bu da bir. Evet, ikisi de bir arkadaşlar. Keskinlik mi bassam? Bunu, tamam, bunu bastım. Ama bu daha kalitelidir. Değil mi yani arkadaşlar? Bundan sonra arkadaşlar hiç e, şey yapmayacağım. Yani böyle hiç seviyemi kullandırmayacağım ya da kullanmayacağım. Sonra da arkadaşlar böyle binlere falan geldiğimde yani basacağım, büyüleri basacağım. Şimdi ben nasıl ne yapacaktım? Ha, dur şunu bir alalım. Şöyle. Ben hepsine bir direkt basayım. Şeyleri. Hemen yani. Şöyle. Gelin. Şöyle hepsine bir hemen büyümelerini. Böyle ama toplamayacağım tabii ki arkadaşlar. Şunu şöyle. Şöyle. Şunu. Şöyle bam. Bam bam. Tamam. Bam bam bam. Bunları büyüt. Şöyle. Büyüt, büyüt, büyüt.
Şunu da bir yapalım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, güzel bir ortam yer. Hemen şuradan çıkalım. Dört tane kaldı. Başka büyütülmeyen yok değil mi? Orada ağaçlar var içinde. Ondan o şey olmuyor. Bak şunu sıkıldım orada. Senin yay ve okla öldüreceğim. Sana güç bir bastım. Gel bakayım. Bam. Bir, iki, üç. <clears throat> Bir de şuradakini öldürelim. Hop hop. Gel bakayım buraya. Hop. Hadi bakayım. Ölün. Hemen şuradan çıkalım yine. Ha, şurada bir yüzelim. Hop. Hop. Çıktık. Ana sen bana yumurta mı? Yok vermemiş. Bana yumurta ver. Şimdi buradan eve gidelim. Ee, arkadaşlar bu bölümden de bu kadar olsun. Sizlerle diğer ki bölümde maden ineceğim arkadaşlar. Ve görüşürüz. Bay bay.